Merhaba arkadaşlar, Toz Yumağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aquatiklerle modern insanları, modern humans'ları karşılaştıracağız. Evet, yine loading geliyor yani biz. Kimse bizde bu arada. Evet, bir şey yapmıyor aslında. Şimdi aquatiklerle, aquatikler, Allah'ım yarabbim yine döndürme şeyine bastım. Kamerayı tam ayarlayayım. Aquatiklerle şey modern humans. Arkadaşlar bunu koymayacağım çünkü bunu kendimiz hareket ettirdiğimiz için onu koymayacağım. Ay bunu kim ki koymuş be? Bu kaçıyor arkadaşlar, bu kaçıyor. Belediye başkanı mısın neyse. Balık insan dövüyor. Balık salmon balığı insan dövüyor. Bu ne arkadaşlar? Bu ne abi? Ne oluyor ya? Kaçma. Şimdi harbiden aç. Ay balık yedi. Çok fena. Aha. Fena bir şey geldi yine. Ay. Ay. Arkadaşlar dur. Ben çok üzülüyormuş. Şuraya fazladan bir tane koymuşum ama. Oha balık uçuyor yine. Ne balık kafa gitti sopa. Bakalım bunu da yenerse balık yok artık. Bir balık kaslı insanı bir de bir kaçan bir balık yok artık. Yok artık, yeniyor mu? Vallahi yeniyor. Yeniyor gibi. Şurada bekliyor, ne yapıyor? Penguenler biraz yavaşlar. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Gidiyor balık. Of vallahi kazanacak mı balık yoksa arkadaşlar? Balığı dövdü. Balığı dövdü. O zaman aquatiklerden pirana arkadaşlar. Pirana valla çok fena döver bu. Çok fena parçalar. Pirana gücü. Allah. Şunu yediler. Yok artık, bu ne? Balık neredeyse bu adamı yeniyordu. Pirana mı yeniyordu? Yok artık. Pirana yerden yere savuruyor bayağı ya. Süper patlaması. Neyse şimdi Team ikiden Modern Humans'tan bu ne? Yine sopa, sopa var. Sopa olan bir şey var. Kaçmıyor. Ne yapalım? Abi valla yenecekler mi? Yenebilirler belki de. Ne? Pirana ısırıyor. Oy. Pirana da dev gibiymiş. Bu ne öyle?
Yanında köpek, köpek balığı boyutunda diyeceğim de şaka şaka. Uf. Ya çok güçlü oldu. Aa. Ateş ediyor bu. Abi tutturdu. Nasıl tutturdu? Nasıl tutturdu harbiden? Oo, ve tutturuyor. Yavaş mı olsun? Oğlum? Hı. Arkadaşlar şimdi bugün köpek balığı geldi. Köpüş balığı. Köpek balığı abi yedi bayağı bayağı. Boş lan. Bay bay. Abi şimdi birazcık zor yenebilirler çünkü de büyük beyaz köpek balığı geldi. Büyük beyaz köpek balığı. Benim en sevdiğim karakterlerden biri burada diyecektim ki Allah. Bomba gibi bir şey atıyor. Abi ne yapıyor? Bomba gibi bir şey atıyor, köpek balığı biraz kaçıyor. Eyvallah. Tutturan yok mu? Hı. Dibine geldi köpek. Oo. Hiç zorlanmadan hepsini takır takır yediler. Balık bile hayatta yani, düşün. Sosidi suyu mi ne bu? Yani abi akrobatik hareketler yapıyor bu. Oo, patladı. Patladı. Kız patladı. Kadın patladı baya baya arkadaşlar. Bana orka geldi. Uf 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 uf. Ay patlama sakın. Patlama. Patladı ya. Orka gitti. Neyse kazanacaklar şimdi. Gel buraya. Gel buraya dedi yedi. Ya şu patlayan olmasa orka da gitmeyecek de. Ay team bir yaptık yine. Ay ya buraya ben çok. Modern Humans'tan Allah. Çok fena bir şey geldi. Fena ateş ediyor ama. Bunun ateş etmesi. Aa yere düştü çakıl. Aa abi nasıl gönderdi onu? Çok rahat yani. Ne var patlayan da nerede patladı hiç anlamadım. Tilki Allah. Rocky geldi arkadaşlar. Füze atıyor bayağı bayağı. Takip füzesi atıyor. Rocky gitmiş. Ya Rocky'ye ne oldu? Abi Mosador gelecek şimdi. Of. Çok oldu. Sen füze atınca patlıyor mu? Füzesi patlıyor. Aa. Mosador'a çarptı. Mosador balığı yemeye geliyor. Team ikiden arkadaşlar bu videoda biraz kısa oldu ama. Arkadaşlar bugün sizlere akvatiklerle modern insanları karşılaştırdık ve aquatikler kazandı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.